Bakın, çok dikkatli dinleyin. Her ay ciddi bir para ödemek zorunda kalabilirsiniz.
Öğrenciler için 4 aylık ek süre.
Üniversite sınavını kazanamayan erkekler dikkat! 30 gün içinde gelir tespiti elinizden alınacak hem de yüklü ceza ödemeye hazır olun. Zorlu bir maratonun ardından binlerce genç sınavı kazanarak üniversiteli oldu. Ancak üniversite sınavını kazanamayan ve bu yıl liseden mezun olan erkeklerle ilgili farklı bir durum var. Bu kişiler eğer bir ay içerisinde gelir testi yaptırmazlarsa her an sağlık hizmeti haklarını kaybedebilirler.
Bir yükseköğretim programına yerleşen adaylar kampüs hayatına başlarken yerleşmeyenler gelir tespiti yaptırmazsa genel sağlık sigortası primi ödeyenler sağlık hizmetinden paralı olarak yararlanır.
Liseden mezun olanlar bakmakla yükümlü olunan kişi statüsünü kaybediyor. Anne ve babaları üzerinden sağlık hizmetinden faydalanamıyor. Bu durumda sınavı kaybeden bu yıl liseden mezun olan erkeklerin gelir testine girmeleri gerek. Gitmezlerse sistem otomatik genel sağlık sigortası primi borcu çıkarıyor.
Teste gitmezlerse prim borcu çıkar. Ayrıca gelir testi yaptırmayanlar 60 gün ve üzerinde borcu varsa genel sağlık sigortası kapsamında sağlık hizmeti alamaz.
Liseyi bitirip üniversiteyi kazanamayan erkekler mezun olduğu tarihten itibaren 4 ay daha anne ve babası üzerinden sağlık hizmeti alabiliyor. Bu 4 ayın parasını devlet ödüyor ancak 4 ayın sonunda gelir testine 30 gün içinde gitmeyenler için prim borcu oluşuyor.
Teste girmeyen öğrenciler için yaklaşık 272 lira civarında para ceplerinden çıkacaktır. Teste giren öğrenciler ise her ay düzenli olarak 30 TL ödemek zorundadır.
Üniversiteyi kazanan erkeklerde ise 25 yaşına kadar bir sorun yok. Anne ve babaları üzerinden sağlık hizmetinden faydalanmaya devam edebilecekler.